Fossa Sports kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'den transfer haberleri ile karşınızdayız. Fenerbahçe, Atletico Madrid ile Çağlar Söyüncü'nün transferi için anlaşmaya vardı. Başlangıçta on milyon euro bonservis bedeli talep eden Atletico Madrid, Fenerbahçe'nin beş milyon euro teklifini kabul etti. Transfere Rafa Silva ile hızlı bir giriş yapan Beşiktaş'ta sürpriz gelişmeler yaşanacak gibi duruyor. Adı bir süredir Beşiktaş ile anılan Depay ve Hermoso konusunda İspanyol ekibi kararını verdi. Atletico Madrid iki oyuncunun da sözleşmesini uzatmayarak oyuncuların serbest kaldıklarını açıkladı. İskoç basınından Edinburgh News'ta yer alan habere göre Galatasaray'ın golcü futbolcusu Barış Alper Yılmaz'a Manchester United'da talip oldu. Kırmızı Şeytanların Barış Alper'in durumunu yakından takip ettiği gelen bilgiler arasında. Beşiktaş ikinci bombasını da patlatıyor. Siyah beyazlı kulübün ikinci başkanı Hüseyin Yücel, Benficalı Angel Di Maria'ya teklif yaptıklarını ve Copa Amerika'dan sonra almaya gideceklerini söyledi.
Di Maria'yı almaya gidiyor musunuz başkanım?
Kupa Amerika'dan sonra Di Maria'yı almaya inşallah gideceğiz.
O zaman buradan da Gündem Beşiktaş izleyenlerine e, müjdeli haberimiz olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Müjdeli olmasın da yani bir bekleyeceğiz Kupa Amerika'dan sonra. Cevabını bekliyoruz çünkü biz yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Kupa Amerika'dan sonra e, karar vereceğini söyledi. Şimdi beklenti oluşturmayalım.
Bizim beklentilerimiz zaten oluştu.
Evet, oluştu. Benim de çok oluştu ama olsun. Gene sakin gitmekte fayda var.
Sağ bek takviyesi için Aaron wan Bissaka ve Lorenz Assignon gibi futbolcuların isimlerinin anıldığı Galatasaray'ın sürpriz bir transferi sonlandırmak üzere olduğu ileri sürüldü. Galatasaray'ın Fransa'nın Rennes takımında forma giyen Guela Doué ile anlaşmak üzere olduğu iddia edildi. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Süper Lig'den Galatasaray ve Fenerbahçe Pierre-Emile Hojbjerg için yarışa girdi. İki dev kulüp, yıldız futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Süper Lig devlerinin Euro iki bin yirmi dört sonrasında resmi temas kurması bekleniyor. Danimarkalı orta saha ise Türkiye'yi ikinci planda tutuyor. Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu, Oğuz Aydın transferiyle ilgili Beşiktaş ve Galatasaray ile görüştüklerini söyledi. Çavuşoğlu iki takımın yanı sıra Ajax'ın ve yurt dışından birkaç kulübün milli oyuncuyu istediğini belirtti. Hasan Çavuşoğlu A-Spor'a yaptığı açıklamada Oğuz Aydın'ın transferi için Beşiktaş teklifini sundu. Dursun Özbek'le de görüştük, dedi. Listesinde çok sayıda önemli isim olan Sarı Lacivertliler, Jose Mourinho'nun sistemine uygun bir ismi takıma kazandırmak için yoğun çaba harcıyor. Hedefteki isimlerden biri olan Youssef En Nesyri konusunda Sevilla ile pazarlıklar sürüyor. Zenit, Gedson Fernandes ve Bahtiyar Zaynutdinov için kapıyı çaldı. Görüşmeler hızla ilerlerken Beşiktaş, Gedson'u yirmi milyon euronun altında bir rakama bırakmak istemiyor. iki bin yirmi ikide Benfica'dan bonservisinin yarısını altı milyon euroya alan Beşiktaş, Zenit'in ödeyeceği rakamın yarısını da Portekiz ekibine verecek. Bu nedenle siyah beyazlılar yirmi milyon euronun altında bir bedele sıcak bakmıyor.
Bordo Mavili takım son olarak gündemine Beşiktaş'tan Torino'ya transfer olan ancak İtalya'da istediği forma şansını bulamayınca farklı takımlara kiralanan Emirhan İlkhan'ı aldı. A milli takım ve Fenerbahçe'nin yıldız isimlerinden Mert Müldür, Euro iki bin yirmi dörtteki performansıyla Avrupa'nın önemli kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Hollanda Ligi'nin dev kulüplerinden Ajax'ın yıldız oyuncuyu adım adım takip ettiği ve turnuva sonrasında Fenerbahçe ile temasa geçeceği iddia edildi. Valencia'nın yirmi üç yaşındaki stoperi Cenk Özkacar fırtınanın gündemine girdi. Savunma hattına mutlaka yerli takviyesi yapmayı hedefleyen Bordo Mavililerde Cenk hem sol stoper hem de sol bek pozisyonlarında görev yapıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolar.